Kepçe, büyük kepçeler, tır, mikser. Bunlar herhalde size bildirmediler, bilginiz olsun.
Onunla ilgili bakarız bütün listelere ama Nevzat Doğan zamanındaki Nevzat 5 tane varsa tam
Hiç yok dediniz. Hiç siyah plaka yok dediniz. Ben bizatihi şahitim.
Tamam, 5 tane vardı, tamam.
burada. 5 tane vardı.
Yo, 5 tane traktörler, kepçeler burada.
Ya arkadaşlar, Hayrettin Bey geçen hafta meclis üyesi değilsiniz.
Makine ikmal bölümü buradaysa açıklasın.
İzmit Belediyesi'nin kiralık ve satın alma ilgili bütün süreçlerini benim kadar benden daha iyi biliyorsunuz.
Ya burada niye bağırıyorsun ki?
Nevzat Doğan zaman bağırmıyorum.
Niye yüksek sesle konuşuyorsun ki?
Nevzat Doğan zamanında bütün temizlik işleri kiralık mıydı değil miydi?
Neden geriliyorsun ki Mehmet Bey? Neden geriliyorsun ki?
Çünkü sürekli yanlış bilgi veriyorsunuz.
Çünkü yalan, bak, yalan söyleme ve yanlış bilgi veriyorsunuz.
Çünkü sürekli yanlış bilgi veriyorsunuz.
Hiçbir tane siyah plaka araç yok diyorsunuz.
Sürekli yanlış bilgi veriyorsunuz.
Var.
5 tane var genel anlamda.
Var. Nasıl 5 tane? Söylesin makine ikmal kimse burada.
Arkadaşlar,
Ya bütün araçları
Söylesin personel.
temizlik işleri Nevzat Bey zamanında temizlik işleri
kendisine ait olan bir belediyeden bahsediyoruz şu anda.
Hiç yok dediniz
araçları
Zamanında 3 tane varmış, 5 tane varmış, onları hiç yok sayalım.
ama. Bak hiç yok dediniz.
Hayrettin Bey bakın, cımbızla çekmeyin.
3 5 hiçtir.
Tekrar söylüyorum.
Başkanım, başkanım,
Amaç hasıl olsun diye. Nevzat Bey'in kendisinin defaatle anlattığı, hatta Büyükşehir'in aynı noktada kiralamayı seviyorsunuz kardeşim siz.
başkanım,
Büyükşehir'de de kiralamayı yapmadınız mı? Biz bunların rakamlarını size uygun olmadığını söyledik. Şimdi orada ben hiç yok diyorum, 5 tane vardır.
Traktör vardır etmiyorsunuz.
başkanım, başkanım, başkanım,
Bırakın arkadaşlar lütfen. Gerçek bilgileri verin halka. Orada bir cümle çekiyorsunuz. Daha böyle dediniz, böyle dediniz. Nevzat Bey kiralayarak çöpü toplamıştır. Biz kendi ürünümüzle çöpü topluyoruz.
Ama o araçları
başkanım,
Emin olun, emin olun şu Türkiye'nin ekonomik durumunda kiralayarak bırakın çöpü sokağa bile çıkartamazsınız.
yönetemiyorsunuz ya. Yani arkadaşımızın anlattığı konulardan nerelere geçtiniz var ya,
Kiralığı da ödemezsiniz.
başkanım, başkanım,
süpersiniz ha.
Teşekkürler, sağ olun.
başkanım.
Erdem Bey buyurun.
Değerli arkadaşlar, Türkiye çapında 11 Büyükşehir Belediyesi 14'e çıkartıldı. 422 civarında belediye kazanıldı. Bu önemli bir başarı. İktidar, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin hizmet yapmaması için elini kolunu tasarruf tedbirleri kavramıyla bağlıyor. AKP'li belediyelerde gelirler kesilmiyor. CHP'li belediyelere gelince tırpanlamak için gelirlere el koyuyorlar. Bunlar elbet bizim için mazeret değil. Biz hizmetlerimize devam ediyoruz. İzmit halkı bunu zaten takdir ediyor. Çamur at izi kalsın anlayışıyla siyaset yapanların bir arpa boyu yol almayacakları kesindir ve ortadadır. İzmit Belediye Başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet hakkında yalan, belgesiz ithamlarda bulunmak vahim bir durumdur. Fatma Kaplan Hürriyet'in yaptığı projelerle halkımızın nezdinde her zaman takdir toplamış
Bir tane proje söyler misiniz?
ve alkış
almıştır.
Bir tane proje söyle.
Asıl başarısız olan anlayış bu kentin kangren haline gelen dönüşen Sorunları çözmeyenlerdir.
Arkadaşlar bir dakika Erdem Bey. Erdem Bey. Cengiz Bey bir dakika.
Siz de söz alıp konuşun o zaman.
Arkadaşlar. Hayrettin Bey herkesi bozuyorsunuz.
Yırtık dondan çıkar gibi patlama ya.
Size söz vereceğim. Cengiz Bey lütfen cümleyi geri alın.
Ya konuşmalara tahammül edeceğiz. Konuşmalara tahammül edeceğiz. En azından dinleme saygısını göstereceğiz lütfen.
Arkadaşlar. Erdem Bey bir dakika. Arkadaşlar birbirinize laf atmayın. Ben hepinize istediğiniz kadar söz veririm. Erdem Bey sözünüzü devam edin lütfen. Diğer arkadaşlar da
Asıl başarısız olan anlayış bu kentin kangren haline dönüşen sorunlarını çözemeyenlerdir. İşte trafik sorunu ortadadır. Betonlaşmış, yeşili yok edilmiş kent meydanı ortadadır. Halkın eğlence meydanı olan fuarın ne olacağı, nereye geleceği bilinmemektedir. Intertex fuarı ortadan kaldırılmış, yok edilmiştir. İzmit ve İzmitlerin sorunlarının tercihini İzmit halkı seçimlerde zaten yapmıştır.